Selam arkadaşlar. Bugün sizlere önceki videom daha şu anda yükleniyor. Ön- Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Önceki videom şöyle yükleniyor. Yüklenecek şöyle. Bir video yükleniyor yazıyor. İşte o videodan sonra size dedim onu yükledik yükledikten sonra göstereceğim demiştim. Şöyle Tone Up var burada, böyle görüyorsunuz. Bir dakika. Yanlışlıkla Tone Up'a girdim. Bir dakika. Arkadaşlar burada görüyorsunuz Tone Up var. İsterseniz Proto Lab'dan da yapabilirsiniz. Böyle al, al, alıp fotoğrafını çekmeniz için bekliyorum. Bakın, Tone Up, Proto. Tamam. Çektiyseniz şimdi ben Tone Up'a gireceğim. Şimdi tamam diyelim. Şimdi bekle, her şeyi silelim arkadaşlar şimdi. Tümünü temizleyelim. Bu arada arkadaşlar gelirse kedim yapıyor. Böyle bir açılışı var Tone Up'ın. Şimdi buradan galeri deyin. Ve buradan bir tane resim, resim seçin. Ben bunu seçtim. İstediğiniz resim olabilir. Reklam çıktı. İstediğiniz resmi alabilir. Sonra burada burada bir tane tik tik çıkacak arkadaşlar. O tike basın. Ve böyle çizim yapılıyor. İptale basmayın. Sakın ama iptale basmayın.
Selam arkadaşlar, ben Y B J ve şu an
Bir dakika. Üzgünüm arkadaşlar. Şimdi buradan e, ister ekran ekran görüntüsü çekin. Yani böyle şöyle ekran görüntüsü. Şimdi bir dakika. Kaydede bastım. Yükleniyor ve sil demeyin arkadaşlar. Şöyle yana kaydırın. Ve en iyi noktasına geldik şimdi. Bakın arkadaşlar. Hani insanlar yapıyor ya böyle. İşte onu göstereceğim şimdi size. Ben de e, sondalarda var. Neden tepesi böyle oldu bilmiyorum. Şimdi e, şuraya basın. Bir yazan yere basın. Sonra şuraya basın arkadaşlar.
Sonra tekrar bu, buraya basın. Ve buradan aynı fotoğrafı seçin. Aynıya. Ben bunu seçmiştim ya, yine bunu seçeceğim. Ve onun büyüklüğüne göre büyütün. Şimdi böyle üzerine tutun. Burada da rengi zaten olacak. Boyayın. Boyayın. Normal boyayın. Boya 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 boya. Yüzüne falan boya. Ellerini falan boya. Böyle. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Şimdi arkadaşlar yeni noktası silme. Normal silgiye basıyorsunuz. Silgi burada. Ay dur, yanlışlıkla lekeye bastım. Silgi. Hemen silin. Şöyle silgiyi büyütelim. Böyle arkadaşlar vid-, e, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok çok seviyorum benim güzel benim güzel yıldızlarım. Bye. Benim güzel C Y F C'm. Yani benim güzel yıldızlarım. Bay bay.